Sevgili Başak Burçları, yükseleni Başak olan arkadaşlar, sizin niyetinizi içtim, falımı kapattım. Haftalık bir bakım yapacağız. Dediğim gibi aylık bakımlardan sonra haftalık bakıma geçtik. Kolektif bir açılımdır. Kişiye özel değildir. İyileri kendinize, kötüleri, kötü enerjileri evrene gönderelim arkadaşlar. Ne diyoruz? Neyse halınız çıksın falınız. Bu arada daha fala başlamadan önce şöyle de söyleyeyim. Bir şeye ulaşma çabası içerisindesiniz. Bir şey hedeflemişsiniz. Ona ulaşma çabası içerisindesiniz sevgili Başaklar. Ve sevinç gözyaşlarınız da böyle akacak, akacak, akacak. Gözlerinizden bir şeye çok sevineceksiniz. Arkadaşlar, rota belirlenmiş. Böyle bir tren gibi, bir tren rayının üzerine böyle teker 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 yapmak istediklerinizi artık belirlemişsiniz. Bakın şurada görüyor musunuz? Tek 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 tren rayı gibi böyle koymuşsunuz. Bunu, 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 bunu yapacağım diye sırayla artık bir plan çerçevesinin içine girmişsiniz arkadaşlar. Sorumluluklarınızın olduğunu, bu planların arkasında, arkanızda iki kişinin de böyle bakımını üstlendiğinizi söylüyor telvelerimiz. Onlar da size ayrıyetten bir çaba sarf ettirecek. Yani bunları da planlarınızın içine koymaya çalışıyorsunuz. Ve böyle büyük bir tren vagonu gibi, bir tren gibi her şeyi sıralamışsınız. Artık yönünüzü belirlemişsiniz. Bazı kararlar almışsınız. Artık Aralık ayında olan olaylar size bazı şeyleri karar verme aşamasına getirmiş arkadaşlar. Böyle toplulukla bir yere mi gittiniz? Böyle bir eğlence mi yaptınız? Bilmiyorum ama böyle çevrenizde yakın dostlarınız olduğu gibi, bakın köpeği görüyor musunuz? Ayakları üzerine size böyle abanmaya çalışıyor. Bir düşmanınız da var. Ben bunu böyle bir iş yeri gibi ya da bir aile ortamı gibi düşünüyorum arkadaşlar. Bakın. Ve bu insandan bir haber alacaksınız. Canınızı sıkacak ama siz şöyle diyeyim, Başak Burçları yeri geldiği zaman da kafanıza çok fazla şey takmayan insanlarsınız. Taksanız da belli etmeyen insanlarsınız. Anlık öfke patlaması yaşarsınız. Sonra böyle geri çekilirsiniz. Sakin, dingin kafayla daha iyi plan yaparsınız. Dediğim gibi böyle bu kişinin varlığını hissedeceksiniz. Bazıları yanınızda olurken sizinle sizin başarınızı kutlarken ya da diyeyim, bazıları da sizin böyle ayaklarınızın dibinde size böyle havlamaya çalışacak arkadaşlar. Böyle canınızı sıkacak. Bir kişiyle telefon görüşmesi yapacaksınız. Bu kişiyle bu yakın bir kişi, ailenizden birisi arkadaşlar. Abiniz olabilir, babanız olabilir, bir erkek.
Bununla bir görüşme yapacaksınız. İki şey üzerine bununla bir karar vereceksiniz arkadaşlar. Karar vereceğiniz şeyin isminde de E harfi var. Yani yapacağınız iş mi diyeyim, isim, yani bir insanın bakımı mı diyeyim artık bilmiyorum. E harfinde birisi çıkmış. Ya bir şey çıkmış diyeyim hatta. Onun üzerine böyle plan yapıyorsunuz. Telefon görüşmeleri yapıyorsunuz karşıdaki kişiyle. Bu aralar kimin iyi kimin kötü olduğunu fark etmişsiniz. Böyle iyi dediğiniz kişinin aslında size kötü olduğunu anlamışsınız arkadaşlar. Ve böyle gözlem altına almışsınız. Yani böyle sanki bir şeye bakıyormuş gibi bakıyorsunuz. Böyle onu bayağı bir gözetlemeye başlamışsınız. Çünkü iyiydi. Gözünüzde iyi bir insandı. Ama artık değil. Böyle iki tane şeyi başarmışsınız arkadaşlar. Arka arkaya böyle sanki tuğla diker gibi üst üste koymuşsunuz, yapmışsınız ve sonuçları da çok güzel olmuş sevgili dostlar. Böyle kalpten de sevinmişsiniz. Bu bir şey de olabilir yani bir şeye başvuruda bulunmuşsunuzdur. Bakın sanki böyle raflara sanki dosya diziyormuşsunuz gibi bir haliniz var. Sanki böyle bir şeyi halletmişsiniz. Tamamen çözümlenmiş gibi kalpten sevinmişsiniz sevgili dostlar. Ama ve lakin içinizdeki sıkıntıyı hala atamamışsınız. Aralık ayında devam eden sıkıntınız hala devam ediyor. Bir şeyleri çözüme kavuşturamamışsınız. Öyle söylüyor. Bu da sizin sıkılmanıza, böyle daralmanıza neden olmuş arkadaşlar. Bakıyoruz. Dediğim gibi siz bu aralar kimin iyi, kimin kötü olduğunu anlamışsınız. İsminde K harfinde olan birinin çok şaşırmışsınız. Normalde böyle çok cana yakın, size böyle can ciğer kuzu sarması diyeyim yani o vaziyette olan bir kişinin şu anda size karşı olduğunu duymanız çok şaşırtıcı gelmiş size. Böyle bir kaplumbağanın yavaşlığında bir haber gelecek ve sonrasında bir para akışı olacak sizlere arkadaşlar. Ya yaptığınız bir işin ek bir geliri olacak ya beklediğiniz bir para, ama bu para yani böyle helalinden gelen bir para, böyle aslında beklediğiniz bir para, böyle aniden ortaya çıkacak bir para değil arkadaşlar. Bir de şöyle tabağımıza bakalım. Başak burçları, yükseleni başaklar.
Bakın haberler geliyor. Çok güzel haberler geliyor hatta. T ve L harflerinden beklediğiniz bir haber var mı? T ve L harfinde birinden haber bekliyor muydunuz arkadaşlar? Böyle bir haber gelecek. Güzel, ferah bir haber gelecek. O haber geldikten sonra hanenizin aydınlığa kavuşacağını böyle yaşayacaksınız. Dediğim gibi sıkıntılarınızın çoğu sebebi beklemediğiniz insanların size karşı tutumları olmuş arkadaşlar. Bir de hayal kırıklığı yaşamışsınız. Böyle bir ilişki başlangıcı gibi bir düşünce oluşmuş kafanızda. Ama bu ilişki ilerlememiş, ilerleyememiş. Karşı tarafı sanki flörtöz bir şekilde size yanaşırken bir anda bakıyorsunuz ciddi oluyor ve hiç sanki o yaptıklarını yapmamış gibi bir tavır alıyor. Konuşmasını duyduğunuzda böyle sensin, arkandayım, yanındayım, canındayım deyip ama iş icraata geldiğinde ortalıkta gözükmüyor bu kişi ve bu size bir hayal kırıklığı oluşturmuş arkadaşlar. Araba alma düşüncesi olan arkadaşlar küçük bir miktar birinden bir yardım gelecek, bir de haber gelecek. Ondan sonra araba alacaklar. Bir haber daha var arkadaşlar. Yani böyle alımla alakalı bir şey, miras da olabilir bu sevgili dostlar. Bir haberiniz daha var. Miras bir haberi. Bu kadar arkadaşlar. Başak Burçlarım, bakalım haftaya, ilerleyen haftalarda sizler için neler bekliyor. Artık hep birlikte göreceğiz. Sizleri çok seviyorum. Kanalımı takip etmeyi, kalp de olsa yorum atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizlerle büyüyorum, sizlerle gelişiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Hoşça kalın.